Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube stüdyomdayım ve görmüş olduğunuz gibi şurada bakın göstereyim. Şurada bakın. Abone olmayan kullanıcılar, abone olan kullanıcılar yazıyor. Değil mi? Allah aşkına lütfen bize abone olmadan izleyenler var. Bakın %91.9, ben baktığımda sabah 92,7 idi. Şimdi 91.9'a düşmüş, yani biraz azalmış. Ama nedense kimse abone olmadan bu düşmüş. Nasıl oluyorsa ben de anlamadım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar lütfen bu %91.9 virgül abone olmayanlar bir abone olsun lütfen bak. Bakın hem hatta kendi gözlerinizle görün. Ha, burada yazıyor. Burada. O yüzden bu abone olmayan kullanıcılar kimse bir abone olsun veya bizim kanalı beğenip abone olmayan ya da bazı videolara ben bakayım, hatta bazı kişilere, pardon, bazı benim kanalıma bakıyorum. Adam belki bir adam benim videomu beğenmiş, like atıyor ama abone olmuyor. Ben baktım mesela bir videoma 20 like mı ne gelmiş? Yani 25-30 like arası gelmiş bir videoma ama 25-30 abone değilim. Kardeşim videomu beğendiysen like atmışsın ama abone olmamışsın. Yani lütfen 91.9 kişi, pardon 91.9'unuz bana abone değil. Bu 91.9'unuz şu an beni izliyorsa lütfen abone olsun. Bir de şeye bakalım. Ve bu arada bir saniye fazla izliyorsunuz. Lütfen bakın sonuna kadar videoyu izleyin. Bak lütfen. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Bu arada 5 saat 40 dakika izlenmişiz bugüne kadar. Hepinize teşekkür ederim ama bütün videolarımı 55 saniye izlemişsiniz. Lütfen mesela 10 dakika video çektiysem 10. dakikaya kadar izleyin lütfen. Sonuna kadar izleyin. Ondan sonra bakacak olursak gösterim sayısı 2400 kişi izlemiş. İyi. Çok iyi. Onun dışında bir de gösterim tıklama oranı. Yani gösterim tıklama oranı bayağı düşük. %25 düşmüş. Lütfen benim videomu, benim abonelerim bile benim videomu gördüğümde tıklamıyor. Bari tıklasın, bir baksın. Gel abonelikten yanlışlıkla çıkmış mıyım ya da like atmayı mı unutmuşum diye bir bakın lütfen. Ve Eğer yani benim videomu gören abonelerim lütfen bir baksın like atmış mı o videoma ya da yani like atmak istiyor belki o videoma like attım sanıp çekip gidiyor. Ama aslında like atmamış. Ya da abone olmak istiyor, kendisini abone sanıyor ama abone olmamış mesela. Öyle. O yüzden ben abonelerim ve başkaları lütfen benim videolarımı tıklasın yani. Öyle. Bir de ne diyecektim size? Neredeydi o? Heh. Bir de ben sizin izleyici sayısını bilmiyorum ama bir de 4 abone kazanmışız. %300 ne ya? Allah aşkına %300 ne? 4 abone %300 mü ediyor? Arkadaşlar siz yapın. Yani daha doğrusu siz söyleyin. Bu arada lütfen şu abone olmayan kullanıcılar bir abone olsun lütfen. Söyleyeyim. Şu abone olmayan kullanıcılar bir abone olsun diyorum. Ve bu videoya da like atıp abone olmayı unutmayın. Bunları yapan herkese teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.